Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Ali Mete Yılmaz. Bugün yine sizlerle beraberiz ve köydeyiz. İlk önce tavuklarımızın yanına geldik. Civcivlerimi 2 hafta önce köye getirdim. Tabii uzun zamandır video paylaşmadığım için bilmiyorsunuz. 2-3 hafta oldu getireli. Hatta belki 4. Böyle görün son durumlarını. Kocamanlar. Şöyle bir içeri girelim. Yemleri bitmiş. Yem koyarız kaplarına. Burada 4 tane büyük var gördüğünüz üzere. O 4 büyük anneannemin 6 tane gibisi vardı da 2 tanesi diktiği için karşı kümese attık. Bunlar da saklanıyordur büyük ihtimal şu büyüklerden dayak yemek için ama benimkileri öldürecekler. Şu anda 20 tane mavi yumurtlayan cibi, yani yumurtlayacaklar. Ay o sakallı. Şurada gördüğünüz yerde dikleyen ispikçi. Şu gri, ona bir at takamadım. Beyaz olan güneş. Şu paçalı şuradaki. O dördü de büyük ihtimal benim oldu. O yüzden 24 tane sayabiliriz. Böyle yemlik. Ben bunlara yem ve su koyacağım. Suları da batırmışlar iyice. Bir tazelemek lazım. Şurası karşı kümes. Oraya da gireriz. Bir çıkalım. Birini tutacağım diyeceğim de şimdi şey değil. Az sonra tutalım. Yeni kuzumuz doğdu bu arada. Hatırlarsanız bir 6,5 ay önce bir video paylaştım. Bir tane kuzulu koyun diye bir short. Onu izlemişsinizdir inşallah. İşte o koyun yeniden kuzladı. O zamanki kuzusu erkekti, şimdiki dişi. Ve karşı kümesimize girdik. Burası holdu. Bir de şuraya koydum. Ona yumurtlamadıkları için yukarı koydum. Belki yumurtlarlar diye. Ve yumurtluyorlar galiba. Şöyle. Kirli vurduk, tamam. Şöyle göstereyim. Normalde buraya yumurtlarlar. Aha, bir tane burada var. Şöyle göstereyim. Bakın oraya yumurtlaya yatmış bir tavuk. Aha bu iki cibi. Dediğim iki cibinin biri bu. Diğeri nerede? Bir tane de çilli olacak. Onu da görebiliyorsanız şurada. Görünmüyor galiba. Bir koyayım da şöyle. Şöyle görünür mü? Biraz görüyorsunuz bence. Çünkü görünüyor buradan. Kasanın altında olduğundan pek göremedik. Tavuk kalkmış, tamam. Reis 2 dakika oturma, yumurtalara bakacağız. Vay anasını lan, bugün taşırmışsınız. İşte bir günde yaptıkları yumurta arkadaşlar. 20 tavuk ve bir günde yaptıkları yumurta sayalım mı? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20. Oha lan, hepiniz mi yumurtladınız? 2 horoz 22.
Oğlum bir daha sayalım. 2 şuraya ayırıyorum. 4 6 8 10 12 14 şu kaydı. 16'ymış, affedersiniz. Ama bak bir günde yaptığınız yumurta sayısı efsane. Adamsınız lan. Şu reis horozumuz. Bu da ikinci. Şu alacıcıyı da bir göstereyim. Madem çıkar bence. Oğlum oraya nasıl girdiniz ha? Hop. İki tane. Bakın görün. Bunlardan dayak yedik diyorlar ama bunlar benim civcivlerimi öldüreceklerdi. Ne yapalım kardeşim, siz de alışın. Şu mavi yumurta göstereyim. Bu ördek yumurtası. Ördeklerin yanına da geçeceğiz. Sonra koyunlara da geçeceğiz. Köpeği de göstereceğim. Güzel, güzel, güzel. Sizi sevdim. Aferin lan. Günlük 16 yumurta az değil. Toplarız da bunları. Sonra toplamayı da ayrı çekelim. Ha, bu arada bayağı bir karnım ağrıyor. 2 gün rapor aldım. Şöyle göstereyim diyeceğim. Yukarıda çıkacağız. Dayımın evi yapılıyor. İki tane tavuk yumurtamız var. Çünkü burada bir tavuğumuz var. Görüyorsunuz suda <laughs> ördek yumurtaları. Girersem su olurum diye girmiyorum. Şöyle görüyorsunuz. Hadi mavi. Lan niye oraya yumurtluyorsunuz? Kaç ördek? 4 dişi, bir erkek. Bir de tavuk. Çünkü o tavuğu dövmüş bizim tavuklar. Öldürüyormuş. Gözü şişmiş, cart curt olmuş. O nedenle o hanımefendi orada yumurtluyor. Ama onu keseriz büyük ihtimal. Buraları tel çekeceğiz. Tavukları salacağız artık. 2-3 aydır dünekteler. Stresin stresine girdiler. Alt katta depremde de bir aile var dedemin. Üst kat dedemin. Böyle gidelim. Şurada Toki evimiz var. Durdu teyzemin o. Gözüküyor mu? Gözüküyor, gözüküyor. Burası ahır. Uzun zamandır paylaşmıyorum. Ulan alabaş. Daha demin yemediğimiz börek, kurabiye, cart curt verdim buna da. Oğlum zıpla, ona da eğitim veriyorum. Zıpla. Öp. Öp kardeşim. Aferin, zıpla öp. Öpme eğitimi veriyorum. Öpüyor arada. Aslan parçası. Öptü. <laughs> Dur dur oğlum, üstüme çıkma. Şu Ayağıma dolanma. Otur. Otur. Öpme. Otur otur. Telefonu öptün. Otur lan. Otur. Böyle yapınca oturuyor. Otur. Öpmeye alışmış. Özlemiş. Ona da gezdirme videosu çekeriz. Bayağı öptü yalnız. Şöyle girelim. Orada kuzular var. Bayağı bir çok kuzu var. Paylaşmadığım için görmediniz. Yazılı haftası inşallah hepiniz 100 alıyorsunuzdur. Ben ilk yazılımı oldum, 100 aldım valla. Hayırlısı, hepiniz takdir alın. Teşekkür almayın, takdir alın. Dönemi geçirin <laughs> diyelim. Şu benim kar topum. Da kuzusu bir ara gösterdim bence, hatırlıyorum. Bu en büyük kuzumuz şurada. Gördünüz bu. En küçük doğan da bu. O en büyük gösterdiğim kuzu var ya. Nerede? Şu boynuzlu. Onun anası şu dibindeki koyun. Onun kuzusu da bu yani. 6 ayda bir kuzu verdi koyun. Helal olsun. Kuzusu, büyük kuzusu adaklık şimdi. Tekelle de tutamayacağız şimdi. Büyük koç reis 50 kilo tarttık. Böyle koşuyorlar. Gerçi tartmadık, tahmin yürüttük. Damızlık adayı. Onu satacağız küpeli. Çünkü tutturmuyor. Sabah sağmaya geliyoruz. Hepsini sağıyoruz koyunların. Bir tek o yeni doğuran hariç. Sağmaya alıştırdık. Sabah sağdırıyorlar. Lakin o küpeli inadını etmiş. Andını biçmiş, bize sağdırmıyor, tutturmuyor. Zar zor. Annem şuna bak şuna. Sakız cinsi. Koyunlarımız sakızla merinos karışığı. Bakın kafasında böyle tüy gibi bir şey olanlar sakız. Bu kar topumun kuzusu değil. Ama bu kar topu. Kar topu uyumuş. Aferin. Koyunumu da tutayım. Gel. Tekelle de tutuyorum. İnsancıl bu. Şöyle aldık. Maşallah diyelim bir koyunuma. 3 yaşında 2 kez kuzu, 4 kez kuzuladı bir yaşına girmeden. İlk 2 kuzusu öldü. Sonra bir geçen sene ikiz yaptı. Yaşadılar. Sürüdeler. Gösteririm. Bir de bu sene yaptı. Bir dişi. 3 sene. 2. Bakın. Bir kuzusu şu. Şu. Geçen seneki. Bak şu. Şu. Bir de kara kafalı var. Nerede lan? Göremiyorum. Kör oldum. Ha şu. Bir de o. Maşallah diyelim onlara da bir. En son kuzusu da şu tatlı. Bu da bıttık. Onun da anası zaten şurada reis koçun yanında. Şu değil, şu.
Burası kuzuluk. Şurada tekne var. Akşamları katıyoruz yayıldıktan sonra koyunları. Maşallah su kovasını devirmişler, atmışlar. Bir tahtadan yemlik çaktık buraya. Güzel. Şu yan taraf ineklikti. Lakin inekleri satınca orası da gitti zaten. Bakın gözü açılmış bile. Öyle anası geliyor zaten meleyerek. Bak geliyor, pintiriye bak. 2 günde ne kadar büyüdün lan sen, nereye kaçıyorsun? Bak kaçıyor. Gel. Lan kaç kilosunda benden kaçıyor? Ne kadarlıksın sen ha? Bir haftalık arkadaşlar, bu da anası. Aferin lan, 6 ayda bir kuzu verdin. Kuzu maşallahsı var. Çık oradan. Bu dişi. Ay ay. Gir şuradan. Anasına kavuştu. Anası biraz sert. Şurası dayımın evi. Dayım yaptırıyor. Şey arkadaşlar, neydi bunun adı? Ne ev deniyordu buna? Ne? Ya aklıma gelmedi. Tam da zamanında, neyse. Aklıma gelince söylerim. İyiydi. Reis Koç'a bak, 50-60 kilo arası bu arkadaşlar. Bu ikinci doğan. Tutamadım lakin. Tek elle de zor. Bir sürü koyun. Çok koşturmak istemiyorum. Eziyet. O küçük kuzunun ağabeyi. Abisi. Bu damızlık adayı koç. Sen kaç yaşındasın da koyunlara yürüyorsun lan? Daha yaşına girmedin mi? Şu da arkadaşlar 5-6 ay arası bu da. Şu 6 ya da 7 bak. İlk doğan bu seneki kuzumuz 6 ya da hatta 8 bile olabilir. Kaçta doğdu? Eylül, Ekim arası doğdu. Eylül, Ekim. Eylül, Ekim'in arasında doğduysa Eylül diyelim. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Mart'tayız. Tam 7 aylık olmuş arkadaşlar. Bir sürüsünü de ayırdık buraya. Geç. Ben size kuzularımı tutmak istiyorum. Büyük kuzularımı. Geçen seneki ikizleri. Diğerlerini tutmayacağım. Ama bunlar gelsin. Reis sen git. Sen gitme. Benim işim bunlarla. Şöyle. Tek elle de nasıl tutabileceksek. Tek elle koyun tutma challenge. İşte anam anam. Ay anasını. Arkadaşlar tek elle bile. Hop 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 hop. Ay, kaç lira oldu lan?
Bu geçen seneki kar topumun kuzusu. Kar tanesi. Bu kar tanesi. Bu sene hayırlısıyla kuzular. Geç lan. 5 tur attırdı maşallahı var. Anam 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 küfür ettiriyor bana. Evet, Ramazan ayındayız. Herkesin Ramazanı mübarek olsun diyelim. Arkadaşlar tek elle şeyi kaptırıyor. Yok arkadaşlar. Allah'ım bir dur. Hasta hasta öldürüyor. Bir ahırda kuzu tutma challenge. Aha tuttum. Oh, kardelen. Bunlar da kardelen arkadaşlar. Kara kafalım benim. Gel. Gel. Küpelenin kuzusu. Gir. Siz girmeyin. İlk doğan kuzumuzu tutacağım. Şu ikisini tutmayacağım. Arkadaşlar geberdim. Geberdim. Çıkın. Şöyle. Ay anasını, bunun da tüyü yok. Arkadaşlar neresinden tutacağız biz bunu? Neyse siz görmüş oldunuz. Görmüş sayın. Gir. Geçen geçsin yürüyün. Aylaklar. Hadi. İlk doğanı tutamadım. Ama 20 kilo var. Öyle gösterdim. Dedem geliyor. Nereden geliyor acaba soralım. Şöyle ahırı bir bak. Evet arkadaşlar, burada da videomuzu sonlandıralım. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Allah baştan da veda et. Ay.